Acun Ilıcalı, kızının doğum gününü kutladı, İyi ki senin gibi bir kızım var. Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, mucize çocuk olarak anlattığı kızı Banu Ilıcalı'nın doğum gününü kutladı. Kızıyla fotoğrafını paylaşan Ilıcalı, canım kızım duygularımı yazarken ne yazsam yetmiyor. İyi ki senin gibi bir kızım var, dedi. Dört çocuk babası ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla konuşulmaya devam ediyor. Ilıcalı son olarak Seda Başbuğ ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Banu Ilıcalı'nın doğum gününü kutladığı anları paylaştı. otuz iki yaşında giren kızı Banu için şirkette bir parti düzenleyen Acun Ilıcalı, o anları on üç virgül dört milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınladı. Kızıyla fotoğrafını da paylaşan Acun Ilıcalı, canım kızım duygularımı yazarken ne yazsam bana yetmiyor. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki senin gibi bir kızım var. Nice mutlu yaşın olsun, hep beraber kutlayalım, ifadelerini kullandı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.